Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın 48. Bölümden fotoğraf galerisi geldi arkadaşlar. İşte bu fotoğraf galerisini sizler için sunuyorum arkadaşlar. Birbirinden harika yeni fotoğraflar geldi arkadaşlar. Yalı Çapkını'nı sevenler için, Yalı Çapkını hayranlar için yeni fotoğrafları sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Birkaç dakikaya dizimizin yeni bölüm özeti yayınlanacak arkadaşlar. Yorumlarda yorumlarınızı ve sorularınızı yazın arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Birbirinden muhteşem yeni görüntülerimiz, güzel görüntülerimiz, anılarımız olacak arkadaşlar. Kamera arkası sıcak paylaşımlarımız da gelecek. Yapmanız gereken tek şey, hala kanala abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın.
Dizi Haberleri.